Evet arkadaşlar, selamlar. Bugün Kaan Boşnak'ın Barbar şarkısına bakacağız. Bar Barbar şarkısının baslarına bakacağız. Ama önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenirseniz like atmayı unutmayın. Bu videoya güzel bir like gelirse altyapılı versiyonunu da yapacağım. Gelin şimdi istiyorsanız e, verse, intro ve verse'te ne çalıyor hemen ona bakalım. Şimdi yavaş yavaş gösteriyorum. Kök seslerini söyleyeyim grupların. İlk e, grubun e, kök sesi Do, ikincisinin Re. Sonra yine tekrar ediyor Do, Re diye. Sonra Fa'dan bir grup yapıyor. Sonra Re'ye geri dönüyor. Sonra Fa'dan yine bir grup yapıp bitiriyor. E, bu intronun altındaki bass line. Yavaş yavaş çalıyorum. İkincisini çalıyorum. Arada hammer-on'lar var. Bunlara dikkat edin. Üçüncüsünü çalıyorum. Şimdi çalacağım kısım nakarat kısmı. Nakarat kısmında sadece Do ve Re çalıyor. Do ve Re'den grubu çalıyor. E, Do'daki grup introdaki çalanla aynı ama Re'de yaptığında küçük bir değişiklik var. Intro, verse ve nakaratta ne çaldığına baktık. Şimdi arada küçük bir böyle solo gibi bir şey çalıyor. Orada da e, intro ile aynı e, şeyleri, grupları çalıyor.
Diye bitiriyor. Zaten bundan sonra full nakarat çalıyor ve bitiriyor şarkıyı. Evet arkadaşlar, şarkının basları bu şekildeydi. Umarım anlatabilmişimdir. Ee, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.